Profesör Doktor Muhammed Emin Akkoyunlu, göğüs hastalıkları öğretim üyesiyim. Koronavirüs enfeksiyonları iki bin yirmi iki bin yirmide ciddi şekilde toplumu etkilemişti. Fakat son dönemlerde etkinliğinin kırıldığını biliyoruz. Şu eklemek lazım ki bu son bir ay içerisinde ülkemizde yeniden bir hareketlenme var. Kuzey Yarımküre'de yeniden bir hareketlenme söz konusu. Bu da Covid'i yeniden gündemimize aldı diyebiliriz. Tabii ki bunun ötesinde o dönem içerisinde Covid'i yaşamış ve ağır geçirmiş kişilerde uzamış Covid etkileri de şu anda tedavi ettiğimiz hastalar grubu içerisinde yer almakta. Neler var? Ee, biliyorsunuz birçok organ tutuyor. Beyni tutuyor, karaciğeri tutuyor, kalbi tutuyor ve akciğeri tutuyor. Akciğerde ise uzun süre devam eden fibrozis dediğimiz akciğerde yapışıklıklara neden oluyor, volümün azalmasına neden oluyor ve uzun süre devam eden nefes darlıklarına neden oluyor. Yurt dışında birçok yayında ölüme kadar giden bir serüven olduğunu göstermiş durumda. Peki durum nedir? Nasıl oluyor? Yapılan çalışmalar şunu gösteriyor ki, eğer erkek cinsiyetseniz, elli yaşın üzerindeyseniz, sigara içimi söz konusuysa, daha öncesinde bir akciğer hastalığı varsa, hastalık yani Covid çok ağır geçmişse ve akciğerde tutulum çok yoğunsa, yani her lobu tutmuşsa bu hastalarda uzun süre akciğer hastalığı meydana gelme olasılığı çok daha yüksek görünüyor. Bu uzun süre devam eden akciğer hastalığı bazen üç altı ay kadar süren geçici bir tutulum, bazense ömür boyu devam eden maalesef fibrozis dediğimiz ilerleyici bir akciğer hasarına evrilebiliyor. Tabii bu noktalarda yapılacak tedaviler geçen beş yıl içerisinde çok ciddi şekilde değişti ve hastalığın mekanizmasını çok daha iyi anlamış durumdayız. Şu anda hem kısa süreli erken dönem tedavilerde hem uzun süreli bahsettiğimiz bu fibrozis dediğimiz olaylarda kullandığımız etkin tedavi seçenekleri ve yöntemleri mevcut. Tabii ki burada en önemli şey hasta üzerinde Covid'i geçirdikten sonra ki bazen Covid anlaşılamayabiliyor ve gribal bir hastalık gibi geçiriliyor. Sonrasında bir nefes darlığı söz konusuysa, öksürük söz konusuysa erken dönemde doktora başvurmak, hastalığın erken dönemde önlemlerini alıp tedavisini yapmak açısından oldukça değerli. İlerleyici bir akciğer yıpranmasını engelleyip ilerleyen bir fibrozisin önündeki en büyük belki de önlem olacaktır. O nedenle eğer semptom ve şikayetler varsa, eğer gribal bir enfeksiyon sonrasında ya da Covid sonrasında öksürük ve nefes darlığı söz konusuysa kesinlikle geciktirmeden doktora başvurmak gerekiyor. Beklerseniz, geçer derseniz maalesef hastalık ilerleyebiliyor. Tabii hastalığın ilerlemesinin ve varlığının yanında yan tedaviler ve destek tedaviler de oldukça değerli. Burada fitoterapi ile ilgili birçok çalışmalar var. Bunlar kullanıldı ama başarısı net gösterilemedi maalesef. Ayrıca egzersizin de hastalık ilerlemesi üzerinde olumlu etkilerinin olduğunu ve hastalığın ilerlemesini engellediğini, aynı zamanda hissedilen nefes darlığını ciddi şekilde azalttığını biliyoruz. Tabii hastalığa ve hastanın kendisine göre bu egzersizin formatı değişmekte. Yine bir profesyonel destek altında egzersiz yapmak gerekmekte. Bizim için bu tür hastalardaki en önemli önlemlerden bir tanesi ise aşıların yapılması ve enfeksiyondan korunmak. Covid'in yaptığı bu hasarlarda özellikle tekrarlayıcı gribal enfeksiyonlar ya da üst solunum enfeksiyonlarının ciddi şekilde akciğerdeki fibrozisi artırdığı ve akciğerdeki yıpranmayı artırdığını biliyoruz. Bu nedenle Gribal aşıların yapılması, hastaya göre değişmekle beraber zatürre aşıların yapılması ilerleyen solunum yetmezlikleri olaylarına koruma adına oldukça değerli. Tedbirleri baştan almak kesinlikle hastalığın ilerlemesi açısından en önemli faktör olduğunu söylemiştik. Sağlıklı günler diliyoruz.